Mi? Bizim Yıldıray Gürgen vardır. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en önemli aranjörlerinden bir tanesi.
Aranjör, evet.
Bak Türkiye'nin yani bir Yıldıray'dır. Şimdi film müzikleri falan yapıyor. Bu Gülşah söyleyince aklıma geldi hani bu telefonda para isteme mevzusu. Şimdi o zaman o prestij müzik dönemi. Prestij müzik dönemi, Allah rahmet eylesin, gani gani rahmet eylesin. Hilmi Topaloğlu, Burhan Aydemir, Mahsun Kırmızıgül üçü patron.
Amin, amin.
Ya Yıldıray gece gündüz çalışıyor stüdyoda. Gece gündüz çalış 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 kardeşim. Para istemeye gidiyor. Albümler çıkıyor, satıyor. Hilmi Topaloğlu bir türlü para vermiyor. Kardeşim yarın gel, öbür gün gel, şu an çekler dönmedi, Anadolu'dan paralar gelmedi. Yıldıray artık burasına gelmiş. Para alamıyor. En son Yıldıray da çok iyi taklit yapardı. Bir gün yanımda Yıldıray yine hepimizin taklidini yapıyor falan. Ya Yıldıray dedim, ne oldu yine moralim bozuk. Ya dedi başlayacağım dedi, Allah rahmet eylesin yine kulaklarına mekan cennet olsun. Hilmi abiye gittik yine para alamadık Nihat dedi, 6 aydır dedi para alamıyoruz, böyle bir şey olur mu kardeşim dedi ya. Gece gündüz stüdyoda çalıştırıyorlar dedi. Köle gibi çalışıyoruz, para alamıyor. Ya dedim oğlum sen de çok güzel taklit yapıyorsun. Evet dedi. E dedim Burhan Aydemir'in de taklidini yapıyorsun. Evet dedi. E arasana dedim Hilmi abi, Burhan Aydemir gibi konuş, para iste. <laughs> Ne diyorsun dedi ya. Olur mu dedi. Ya dene kardeşim dedim, ne kaybedersin bak yemin ediyorum aradı bu. Hilmi abi. Alo. Ben Bulan. Hilmi'ciğim ne yapıyorsun? Gölgenden öpüyorum. Hilmi abi bak megafonu açmış. Oo Burhan'cığım buyur çabuk söyle topladım. Kardeşim yeter bu Hilmi'yi de dedi. Bu Yıldıray'ı da dedi çok parasız bırakıyorsunuz dedi ya. Ve çocuğa paya verin, 6 aydır paya ödeme yapıyorsunuz. Kardeşim çocuk işi bırakıp kaçacak gidecek dedi. Aa vermiyor muyuz? Dur o zaman ödeme yapalım. Ne kadar dedi? Ya yüksek bir meblağ. Kardeşim bu kadar para verin de dedi. Gitsin adam dedi işine gücüne baksın, yeni evlenecek bu adam dedi. Ya Hilmi de böyle ya dedi Burhan'cığım biraz daha az versek olmaz mı? Yok yok verin, iyi çocuk dedi, iyi çocuk dedi. <laughs> İyi tamam o zaman dedi. Ben şimdi arıyorum abi. 2 dakika sonra baktım rahmetli aradı. Yıldıray'cığım efendim Hilmi abi kardeşim seni bekliyoruz, paran hazır dedi ya. Yıldıray bir gitti aldı parayı geldi. 7/24 şirketini soyuyordu. Devamlı Hilmi kardeşim ya abi daha dün verdik bu adamı. <laughs>